Çok değerli basın mensupları ve çok değerli vatandaşlarımız, hepinizi en içten saygılarımla selamlıyorum. Bugün genel kurulumuzda etki ajanlığı yasa teklifi olarak tanımlanan son derece tehlikeli ve cadı avına dönüşebilecek bir kanunu görüşeceğiz. Aslında böyle bir kanunun tek başına gelmesi, tek başına tartışılması gerekirdi. Ama alıştıkları üzere noterlik kanununun içerisine koydular. Bir torba kanunun içine koydular. Her zamanki gibi tartışılmasın, kimse yeteri kadar görmesin, kamuoyu fark etmesin, yasayı getirelim, içine koyalım, aradan kaçıralım ve sonuca ulaşalım derdindeler. Ve son derece ateşle oynayan bir yasa maddesi bu. Bu yasa maddesinin özünde şu var. Devletin iç ve dış siyasal yararlarını diye başlayan bir ceza maddesi. Oysa devletin iç ve dış siyasal yararlarının ne olduğu, nasıl tanımlanacağı, nasıl tarifleneceği, nerede başladığı, nerede bittiği, kişiye göre, kişinin siyasi pozisyonuna göre, zamana göre çok değişebilen bir şey. Oysa ceza yasası maddeleri açık olmalı, kesin olmalı, öngörülebilir olmalı. Vatandaşlar ne yaparsam bu suçu işlemiş olurum, ne yapmazsam bu suçu işlemiş olmam diye öngörebilir olmalı. Kanuni olmalı. Maddede açık açık suçu tarif etmelisiniz. Başka türlü her bir savcının elinde, her bir hakimin elinde bambaşka yorumlanabilecek bir yasa maddesi bu. Özellikle yargının nasıl talimatla çalıştığını, savcıların nasıl saraydan talimat aldığını ve sarayın ve Cumhurbaşkanı'nın özellikle kimi davalar söz konusu olduğunda savcılara, mahkemelere talimat verdiğini söylemekten çekinmediğini bildiğimiz bir ortamda elbette ki böyle bir yasa maddesinin sivil toplum, örgütler, gazeteciler, basın örgütlülükleri, siyasetçiler ve düşünen, yazan, konuşan herkes üzerinde ağır bir baskı oluşturacağını ve onları sindirmek için, onları susturmak için, onları gerektiğinde tutukluluk yoluyla cezaevine koymak için ve cezalandırmak için yapılacağını biliyoruz. Değerli arkadaşlar, buna benzer örnekler dünyada oldu. 2012'de Putin böyle bir yasa getirdi ve dünya bunu Putin yasası olarak tanımladı. 2015'te yine Rusya'da istenmeyen şirketler yasası geçti.
Gürcistan'da daha geçenlerde böyle bir yasa geçti. Gürcistan halkı ayağa kalktı. İki kere referandum yapıldı. Cumhurbaşkanı iki defa oylama yapıldı. Cumhurbaşkanı veto etti. Ama bu arada Mayıs ayında NATO Parlamenterler Topluluğu ülkelerinin parlamenterleri toplandılar ve bir deklarasyon yayınladılar. Ve bu deklarasyonda açıkça Gürcistan'daki bu etki ajanlığı yasasının demokrasiye zarar vereceğini söylediler. Oyladılar ve Türk delegasyonu da oylamada olumlu oy kullandı. Yani Gürcistan'a böyle bir yasa geçirirsen eğer demokrasine zarar verirsin dediler. Kimler bunlar? 18 Türkiye Cumhuriyeti Milletvekili. 10 tanesi Cumhur İttifakı'ndan. Başlarında kim var? Eski Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Şimdi merak ediyoruz. Genel kuruldaki toplantılar, konuşmalar, müzakereler ve oylamalar sırasında özellikle Mevlüt Çavuşoğlu ve bu 10 milletvekili nasıl davranacak? Gürcistan'a bir türlü, Türkiye'ye başka türlü mü davranacak? Bakınız, diyorlar ki bizim yasamızın Gürcistan'la ilişkisi yok. Tam bir palavra. Gürcistan'dan çok daha tehlikeli bir yasa maddesi. Çünkü dünya örneklerine baktığınızda kimi ülkelerde gerçekten başka ülkeler menfaatine çalışanlara dönük yasal düzenlemeler var. Nerede var? Amerika'da var, İsrail'de var, Macaristan'da var. Yeni çıktı daha. Rusya'da var, Gürcistan'da var, birkaç ülkede daha var. Ama bunların çok büyük bir kısmına baktığınızda eğer sen yabancı bir ülkeden yabancı bir fon kullanıyorsan bunu geleceksin, kaydettireceksin. Devlet bunu bilecek. Kim niye konuşuyor? Hangi saikle konuşuyor? O kişiyi orada konuşturan maddi kaynak nedir? Devlet bunu bilecek diyorlar. Oysa bizde gelen yasa devletin iç ve dış siyasal yararları diye başlayan ve buna dönük suç işlemeyi cezai müeyyideye bağlayan bir düzenleme. Devletin iç ve dış siyasal yararları nelerdir? Mesela Sayın Bahçeli 20 gün öncesine kadar Abdullah Öcalan'ın meclise gelip konuşturulmasını söyler miydi? O gün bir başkası söyleseydi bunu, bu devletin iç ve dış siyasal yararlarına aykırı tutum olmaz mıydı? Bugün söylediğiyle %100 zıt değil mi? O gün Bunu söyleyenleri veya Sayın Bahçeli gibi düşünmeyenleri cezaevine koyacak mahkemeler, ama bugün Sayın Bahçeli 180 derece döndüğü bir yerde bakacaksınız bu suç olmayacak. Dolayısıyla anlaşılması gereken şey şu. Türkiye'de pozisyonlar sık sık değişiyor. Hem de zaman zaman 180 derece değişiyor. Biz Cumhur İttifakı'nda bunu çok sık gördük. O gün ak dediklerine öbür gün kara dediler. O gün düşman dediklerine öbür gün dost dediler. Bir gün hoca efendi dediklerine öbür gün hain dediler. Ama bunların yönettikleri, bunların talimat verdikleri yargı neye göre davranacak? Neyin devletin iç ve dış siyasal yararı olduğuna karar verecek? Bunlara göre. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, savcıların eline bir maymuncuk veriyorlar. Gerektiğinde bizim için kullan diyorlar. Ama bilsinler ki ateşle oynuyorlar. Hem hukuk sistemimizi çökertiyorlar, hem gerçekten hukuk facialarına yol açacak bir düzenleme yapıyorlar. Hem demokratik toplum gereklerini kökünden yok ediyorlar. Demokrasimize ağır zarar veriyorlar. Zaten kırık dökük bir demokrasimiz var ve ülkede bir sansürü giderek yayma gayretindeler. Türkiye'yi bu lige düşürmesinler. Özellikle ekonomik kaynak aradığımız bugünlerde, ekonomik kaynağa çok ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde böylesine bir yasa ile Türkiye'yi damgalatmasınlar. Türkiye bunu hak etmiyor ve dolayısıyla da böylesine belirsiz, böylesine öngörülemez, böylesine suçun açıkça tarif edilmediği ve her anlayanın kendine göre yorumlayabileceği bir yasanın olamayacağını söylüyoruz. Biz genel kurulda her türlü direnişi göstereceğiz ve bilsinler ki genel kuruldan bu yasayı geçiremeyecekler. Her tür eylemi yapacağız, her tür mücadeleyi göstereceğiz. Milletimizle beraber bunu yapacağız. Hazır vakit varken gelsinler, bu yasayı çeksinler. Bu olmayacak, hukuk tekniğine de aykırı, amaca da aykırı yasayı daha fazla Türkiye'nin gündeminde tutmasınlar. Ama gerçekten Milli İstihbarat Teşkilatımızın yeni tip ajanlık faaliyetlerine karşı yeni düzenlemelere ihtiyacı varsa meclis bunun için var. Otururuz, komisyonumuzu kurarız, üzerinde çalışırız ve Milli İstihbarat Teşkilatımızın günün koşullarına göre ihtiyaç duyduğu yasal düzenlemeyi elbette yapabiliriz. Ama bunu yapacağız diye Türkiye'ye cadavı başlatacak, istemedikleri, beğenmedikleri her tür muhalif sesi kısacak, istediğini cezaevine koyacak bir yasa düzenlemesine asla izin vermeyeceğiz. Bunu da bilsinler, henüz vakit var.
Değerli arkadaşlar, 2 gün önce İzmir Selçuk'ta 5 yavrumuzun yanarak öldüğü haberini aldıktan sonra ülkece sarsıldık, kahrolduk. Hala derin bir acı ve bu iş nasıl oldu, niye oldu, neyi eksik yaptık, bundan sonra neleri yapmalıyız diye her birimiz kendimize soruyoruz. Ve bu sorunun en çok sorulması gereken yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi. Değerli arkadaşlar, burada elbette ki herkesin sorumluluğu var. Eğer baraka demeyeceğiniz, diyemeyeceğiniz bir yerde anne çocuklarını bırakmış gitmiş, en büyüğü 5 yaşında, 5 yavrunuz yanarak can vermişse her birimizin elbette sorumluluğu vardır burada. Ama burada en büyük sorumluluk tabii ki iktidardadır. Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ndadır. Ve Aile Bakanı'nın özellikle buradaki yaptığı açıklamalar ve aldığı tutum son derece vahimdir. Böyle bir olay üzerinden siyasi bir tartışma başlatmayı arzu etmesek de bazı şeyleri söylemeden geçmek imkansız. Değerli arkadaşlar, bakınız, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı diyor ki 18 kez bu aileye gidilmiş. Bu bir itiraftır. Bir aileye 18 kez gitmişseniz ve o aile hala o barakanın içerisinde, o çocuklar öylesine bir ihmalle bırakılmış, çocukların babası cezaevinde, anne madde bağımlısı, annenin dışarı çıkması gerekiyor. 1 ve 5 yaş arasındaki 4 çocuk o baraka diyemeyeceğiniz yerde beklemek zorunda kalıyorlar gün boyu. Ve bu durumda Aile Bakanlığı yetkilileri kim bilmiyoruz. Bunlar yetkili mi? Memur mu? Sosyal hizmet uzmanı mı? Kim bilmiyoruz. 18 kez gitmişler. Demek ki işlerini yapmamışlar. İşlerini ihmal etmişler. Yoksa 18 kez niye gidilsin? Peki bunlar raporlamışlar mı? Ne yapmışlar? Gitmişler, hangi sorunu çözmüşler? Veya hangi sorunu tespit edip gelip amirlerine, müdürlerine bu evdeki sorunu çözemiyoruz, bu çocuklar bakım altına alınmalı, bu çocuklar koruma altına alınmalı demişler mi? Böyle bir rapor var mı? Bunu ortaya koyması gereken kim? Sayın Bakan. Peki bizim yasal mevzuatımız ne diyor? Yasal mevzuatımız çok açık.
Çocuk Koruma Kanunu var. Ve Çocuk Koruma Kanunumuzda korumaya muhtaç çocuğu ayrıntılı bir şekilde yazmış yasama. Çok açık. Uzun bir tanımı var. Korumaya muhtaç çocuk. Bunun kim olduğu belli. Peki oradaki yavrularımız korumaya muhtaç çocuk mu? Hiç şüphe yok. Öyleler. Peki bu çocuklar niye koruma altına alınmamış? Efendim gittik, istedik, anne vermedi. Böyle saçma şey olur mu? Böyle bir cevap olur mu? Siz bu devleti böyle mi yönetiyorsunuz? Bu bakanlığı, bu kurumları böyle mi yönetiyorsunuz? Bakın yasa açık. 7. madde. Gideceksin mahkemeye, mahkemeden karar çıkartacaksın. Ve gerekiyorsa resen hakim de verebilir. Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu da bunu yapabilir. Başkaları da yapabilir. Başvuracaksın, kararı çıkartacaksın. Değişik tiplerde korumalar var. Ama bu çocukların en üst seviyede korumaya muhtaç olduğu ve mutlaka o evden alınması gerektiği konusunda bir şüphe var mı? Bizim buradan söylediğimizi, bizim o resimlere bakıp söylediğimizi oraya 18 kez gitmiş görevliler nasıl fark etmemişler? Fark etmemişlerse niye raporlamamışlar? Raporlamışlarsa üstlerindeki amirler, Sayın Bakan niye bir şey yapmamış? Şimdi biz bunu araştırmak, kim sorumlu, kim ihmal etmiş, kim bu çocukları koruma altına almamış, kim aile vermiyor diye kendi kurumuna dönmüş ve bu üstünü kapatmış. Bunu sormayacak mıyız? Elbette soracağız. Bunu sormayan, bunu araştırmayan herkes bu cinayetlerin de ortağıdır. Bu cinayetlere bir şekilde destek olmuştur. Ve biz bu kurumları, bu anlayışı olması gerektiği gibi eleştirmeden ve düzeltmeden böyle acıları elbette yaşamaya devam ederiz. Bakın Sayın Özlem Zengin diyor ki her şeyi paraya bağlamayın, yoksullukla ilgili olmayan başka durumlar da var. Neler bunlar? Neler bunlar? Oradaki yoksullukla ilgili olmayan durumlar kamuyu, bizi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni veya bakanlığı veya sarayı ilgilendirmiyor mu? Mesela o annenin madde bağımlısı olması, madde bağımlısı bir annenin çocuklarını ihmal ederek o evden uzun saatler ayrılmak zorunda olması. Ya bırakın o evdeki koşulları, oradaki derin yoksulluğu, açlığı, ısınma problemini, barınma problemini hiç saymıyorum. Ama diğer sorunlarda bizim yine bakmamız gereken, yine hepimizi ilgilendiren, yine Özlem Zengin'i de ilgilendiren sorunlar değil mi? Dolayısıyla burada açık bir gerçek var. Bir defa kapsamlı, bütüncül bir sosyal hizmet sunum programları yok. Böyle bir kavramdan haberleri bile yok. Artı böylesine bir durumda Ne yapacaklarını sorduğunuzda akıllarına gelen bir şey var. Bütçeden azıcık ayırdıkları paraları dağıtmak. Yardımdan anladıkları da bu. Aslında her şeyi para gibi düşünen, para gibi algılayan, para üzerinden tartışan, para verdik ya diyen, ki para verdiği de yok, birazdan konuşuruz, diyen bir anlayış var. Oysa bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin geçmişinde toplum merkezleri vardı. Aile merkezleri vardı. Bunlar aileleri bilinçlendirirdi. Mahallede böyle aileleri bulurdu. Bunların üstüne giderdi. Nerede bunlar? Yok. Niye? Çünkü iktidar bunları istemiyor. İktidar ihtiyacı olan ailelere devlet uzansın istemiyor. Aileler bağımlı olsunlar. Bütçeden ayırdıkları o faiz ödemelerinden, yandaşı zengin etmeden artırdıkları 3-5 kuruş ne varsa bunu dağıtalım. Sonra dönelim, merak etmeyin biz sosyal devletiz diyelim. Sosyal devletten anladıkları bu kadar. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, burada bakanın yapması gereken, en önce yapması gereken, yangın araştırıyorum demek değil. Açıklamasını okudum, bir kez daha dehşete düştüm. Yangınla ilgili soruşturmayı yakından takip ediyoruz. Niye ediyorsun? Sana ne? Sana ne? Yangından sana ne? Yangını savcılık araştıracak. Senin meselen o çocuklar o yanan evde nasıl tutuldular yıllarca? Bunun hesabını vereceksin sen. Yakından takip ediyoruz. Hepimizin, milletimizin başı sağ olsun. Oldu. Senin görevin elbette ki başsağlığı dileyeceksin. Ama senin görevin, senin bakanlığının görevi orada o yanabilecek koşullarda, o barakada çocuklar nasıl kaderlerine terk edildiler? Niye o çocukları devlet korumasına alamadık? Senin bunu teftiş kurullarıyla araştırman gerekiyor ve bunu topluma açıklaman gerekiyor. Kim görevini yapmadı? Kim ihmal etti? Kim sümen altı etti? Kim görmezden geldi? Kim vurdum duymazlık yaptı? Ve sonuçta biz bu çocuklarımızı yangında böylesine kaybettik. Senin yapman gereken bu. Savcının işi senin değil. Oradan elinizi çekeceksiniz. Değerli arkadaşlar, ülke gündemi çok yoğun ama ülkemizin en derin sorunu maalesef yoksulluk, işsizlik, açlık sınırına dayanan ortalama gelir ve iktidarın buna karşı son derece kayıtsızlığı. Bambaşka bir gündemdeler ama ülkenin gündemi ekonomi. Gerçekten de bakın giderek artan bir gelir adaletsizliği var ve açlık son derece yaygınlaşan bir durum olmaya başladı. Her üç çocuğumuzdan birinin kahvaltı dahi yapamadan okula gittiği bir dönemden geçiyoruz. Ve bu dönemin baş sorumlusu her fırsatta ben ekonomistim diyen Recep Tayyip Erdoğan.
Bu açlığın, bu yoksulluğun, bu işsizliğin asıl sebebi Recep Tayyip Erdoğan. Ekonomistim dedi. Eylül 2021'de ben faizleri düşüreceğim, göreceksiniz enflasyon arkadan gelecek dedi. O sırada faizler 19-18'di, enflasyon %19'du. Düşürdü, düşürdü, dolar patladı. Dolar patlayınca 128 milyar doları yakmak zorunda kaldılar arka kapıdan. Merkez Bankası'nın dolarlarını satmak zorunda kaldılar, yakmak zorunda kaldılar. Hem de kural dışı bir biçimde. Yine tutamadılar. 2023'te geldiler Mehmet Şimşek'i tekrar görev başına. Mehmet Şimşek ne dedi? Artık rasyonel politikalara döneceğiz dedi. Ne demek bu? Siz irrasyoneldiniz dedi. O Nebati'ye demedi onu. Cumhurbaşkanı'na söyledi. Türkiye'nin gerçekten Eylül 2021'den Haziran 2023'e kadar uyguladığı ekonomi programı tek kelimeyle bir skandaldır. Dünyadaki hiçbir ekonomi kitabında yazmayan, hiçbir ekonomi eğitimi almış hiçbir kişinin, hatta sadece küçük alışverişler yapan, piyasanın içerisinde olan herhangi bir vatandaşımızın bile bileceği basitlikteki bir gerçeği saplantıları dolayısıyla tersine çevirmeye kalktı ve bunu biz bugün ekonomik koşullarımızla, yoksulluğumuzla, açlığımızla ödemek zorunda kalıyoruz. Beyefendi tekrar yine sahneye çıktı. Bir ekonomist olarak aldığım, öğrendiğim bilgi bu. Enflasyonla birlikte faiz de düşecek. Ya ne olur yapma. Sen ekonomistim deme. Sen ne zaman ekonomistim dersen, ne zaman Merkez Bankası'nın işine karışırsan her şeyi mahvediyorsun. Bedelini sen ödesen sorun yok. Ama bedelini 86 milyona ödetiyorsun. Bunu yapma. Ekonomistim deme. Getirmişsin ekonomistleri. Onlar zaten IMF programı uygulamakla meşguller. IMF'ten aldıkları direktifleri IMF'siz IMF programını uyguluyorlar. Vatandaşın cebindeki paraları alalım. Asgari ücreti artırmayalım. Maaş zamlarını yapmayalım. Ceplerinde para kalmasın. Çarşıya pazara gidemesinler. Talebi sıfırlayalım. Talep sıfırlanınca enflasyon da düşer. Doğru. Ama eksik. Çünkü Türkiye'deki temel sorun talep enflasyonu değil. Türkiye'deki temel sorun enerji enflasyonu. Düzeltemiyorsunuz. Üretimdeki katma değer eksikliği. Ürettiğiniz mallar 86 milyonu geçindirmeye yetmiyor. Bütçe açığı. Bütçe açığınız olduğu için bütçe dengelerini tutturamadığınız için yüksek faiz veriyorsunuz. 2 milyar liraya yakın faiz ödenecek işte yaptıkları bütçe.
Ve böyle bir ekonomide milyonların cebini boşaltarak enflasyonu düşüreceğini zanneden teknisyenlerle çalışıyorsun. Ona da razı değilsin. Ekonomi bilimini takla attırarak tersine çevirme gayretindesin. Bu deneyleri yapma artık Türkiye üzerinde. Ve yapılması gerekeni söylüyoruz. Bütçede arkadaşlarımız söylüyor. Biz söylüyoruz. Bir defa ilk yapılması gereken bunca sorunun kaynağı olan iktidarın bir an evvel istifa etmesidir, seçime gitmesidir. Türkiye'nin bir tek çözümü vardır, o da erken seçimdir. Başka türlü bir çözüm söz konusu değildir. Çünkü kimse size güvenmez. Kimse size güvenip yatırım yapmaz. Kimse sizin gibi böylesine saçma sapan etki ajanlığı yasası getiriyorum diye tüm dünyaya 4. sınıf demokrasiyim ben mesajı veren bir ülkeye, hukukun olmadığı bir ülkeye ne güvenir ne de yatırım yapar, ne de o ülkeyle ticaret yapar. Dolayısıyla bu sorunu yaratanların bu sorunu çözmesi mümkün değildir. Ama en başta da artık Tayyip Erdoğan'ın ben ekonomist değilim demesi lazım. Tekrar rakamları da vermiş olayım. Kendisi ben ekonomistim. Faizi düşürünce her şey düzelecek. Bakın bütün kötülüklerin başında faiz var, nas var dediğinde dolar 8,5 liraydı. Bugün dolar 8,5 liraydı. Bugün 34,5 lira. Çeyrek altın 807 liraydı. Bugün 5000 lira. Türkiye'yi getirdiği yer budur. 4 yılda. Dolayısıyla gerçekten vatandaşın açlıkla boğuştuğu bir dönem. Bir rakam daha vereyim size. 240 gram ekmek üzerinden giderseniz eğer, beyefendi ben ekonomistim, nas varken faiz ödeyemem, faizi düşüreceğim, enflasyon da düşecek göreceksiniz dediği sırada asgari ücret 1883 ekmek alıyordu. Bugün 1416 ekmek alıyor. Ve her ay Recep Tayyip Erdoğan yoksulun sofrasından 467 ekmek çalıyor. 467 ekmeği çalıyor ve vatandaşlarımızı açlığa terk ediyor. Maalesef Türkiye'nin gerçek rakamları bunlar. Hal böyleyken asgari ücrete yılda bir defa zam yapacağız dediler. Seçimden önce 4 defa yapacağız diyorlardı. Ama seçim bittikten sonra bir defa yapacağız, merak etmeyin. Üstelik de enflasyona göre yapıyoruz dediler. Ama verdikleri 17.002 lira 11. aya geldiğimizde alım gücü olarak 11.000 liraya düştü. Ve bugün IMF direktörü diyor ki asgari ücret yılda bir kez artırılmalı diyor. Bunlara direktif veriyor. Yani adı konmamış IMF'siz IMF programı dediğimiz bu. IMF olsa ne yapacak idiyse aynısını harfiyen yapıyorlar. Asgari ücret bir defa artırılacak. Peki ne kadar artırılacak? Devreye Merkez Başkan Yardımcısı, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay giriyor. Enflasyon hedeflemesine göre yapmalıyız. Niye? Çünkü beklentileri yönetemiyoruz. Hangi beklentiler? Merkez Bankası'nın beklentileri. Siz beklentilerinizden emin misiniz? Mesela siz bu yıl %34 hedeflemiştiniz. %44 oldu. Kendi hedefiniz. %30 saptı. %30. Senin hedefin %30 sapıyor. Sonra o hedefe göre, yani bu yılki hedef %17, %17'ye göre zam vereceğim diyorsun. Böylesine bir vicdansızlık, böylesine bir akıl tutulması, böylesine biz bu millete ne yapsak zaten idare ederler yaklaşımı nasıl kabul edilebilir? Akademisyensiniz, ekonomistsiniz. Bu konuları bildiğinizi de biliyoruz. Ama sizin kendi hedefleriniz böylesine sapıyorken, böylesine gerçek dışı hedefleriniz varken %17'ye kim inanıyor? %17'ye hedefimiz var. Ne yapalım? %25'te bağlayalım. O yok öyle ya ama. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. Asgari ücret en az 30 bin lira olmalıdır. Asgari ücret 30, altında biz yokuz. Bunu herkes böyle bilsin. Kimseyi %17, %20, %25'le oyalamaya kalkmasınlar. Asgari ücretin 30 bin liradan aşağı bir rakamını asla kabul etmiyoruz. Türkiye'de asgari ücret temel ücrettir. Avrupa Birliği'ne bakın, Almanya'ya bakın. Asgari ücret 10 çalışandan birinin aldığı ücret. Çünkü asgari ücret sonuçta verilebilecek en düşük ücrettir. Daha fazlasını ödüyor işveren. Ama Türkiye'de %60'lardadır asgari ücret oranı. Ve Türkiye'de asgari ücret temel ücret olmuştur. Hal böyleyken asgari ücreti 30 bin liranın altında vermek insanlık dışıdır, insanlık ayıpıdır. Asla kabul etmeyeceğiz. Bunu da böyle bilsinler. İlginiz için teşekkür ederim. Buyurun.
Bir günde bir haber vardı. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde en düşük asgari ücretin 40 bin lira olduğu doğru mu?
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler öteden beri asgari ücret konusunda mevcut rakamın üstünde veren ve bizim burada politik olarak dillendirdiğimiz ne varsa bunu yaşama geçiren ve vatandaşa da Cumhuriyet Halk Partisi böyle yönetir mesajını somut bir şekilde veren örnekler sergilediler. Biz belediyelerimiz zaten böyle geldi. Bugün için 40 bin rakamıyla ilgili somut bir şey demem benim konumum açısından olanaklı değil. Ama Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin mutlaka asgari ücretin üstünde yaşanabilir, Türkiye koşulları için söylüyorum, üstünde bir rakam vereceğinden herkes emin olabilir. Teşekkür ederim arkadaşlar.